Burada erketeğe yatacağız. Tam burada.
Nerede abi? Burada mı?
Allah senin cezanı versin ya. Ulan ne yapıyorsun oğlum?
Ee, abi pardon ya. Vallahi yani bakayım derken.
Ya neye bakıyorsun, neye anlamıyorum ki. Baksan sanki ne anlayacaksın? Hayatın boyunca her şeye köstek oldun Suat ya. Bir şeye de destek ol be oğlum ya.
Anlaşıldı. Ekibin aptalı bu. Buna yürüyeceksin Memo.
Ulan doğduğun günden beri seni sırtımda taşıyorum. Şu iş bitsin, sen yoluna ben yoluma.
Sen beni bırakmazsın ki abi.
Ulan gör bak, gör bak şu iş bitince nasıl bırakıyorum gör de bak.
Abi. Abi. Abi.
Ne var?
Şey, e, parayı yarı yarıya kırışacağız değil mi?
Ulan Suat, parayı aldık da kırışması mı kaldı?
Yo almadık ki abi.
Of.
E, abi. Abi. E, abi.
Efendim Suat.
E, ne kadar isteyeceğiz? Ha?
İki milyon.
İki milyon mu? Çüş.
那就留下吧。谢谢你们，谢谢你们对我的信。
Vallahi abini bilmem ama sen bayağı iyi birine benziyorsun.
Sağ ol, sağ ol.
Sen madem iyi birisin, niye bu işe girdin ki?
Sorma. Bizim köyde bir kız var.
Ya anlamıştım ince iş olduğunu. Aşık mısın kıza?
Çok. Yani öyle güzel ki gözleri, kaşları, burnu. Fotoğrafını göstereyim mi? Bak. Çocukluktan beri sevdalıyız birbirimize. O şimdi köyde. Beni bekliyor ama. Ben sonradan İstanbul'a geldim abimle beraber para kazanmaya. İnşallah evleneceğiz ama tabii evlilik, düğün, dernek, takı falan bunların hepsi para. İnşallah senin babandan da parayı aldık mı?
O iş biraz yaş gibi gözüküyor ama.
Yapma ya. Niye? Babam vermez mi para?
Ya babam verir vermesine de abin sana para verir mi onu bilmiyorum.
Niye ki?
Ya Allah aşkına ya. Görmüyor musun? Nasıl seni eziyor? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O kızı da alır senin elinden, sana para bana da vermez.
Yok ya, biz ortağız onunla ya. Anlaştık. Yarı yarıya alacağız parayı.
Ortak mı?
Evet.
O ne yapıp eder? Sana parayı vermez, seni de çırak yapar. Al şurada yazıyorum.
Yemek pişmek üzere. Kalk lan, sofrayı hazırla da bir hayrın dokunsun.
He, bir hamallığı ben yapayım değil mi?
Ne zırvalıyorsun oğlum sen? Ne hammalığı lan? Ulan sanki yemek pişirmeyi biliyorsun.
Al onu.
Ya manyak mısınız? Nasıl yiyeyim ben böyle? Aç şunu bari.
Tut.
Emir ferman buyuruldu. Bir donanma çıkaralım. Donanmaya ne gerek? Bu işin üstesinden gelecek zorlu bir yiğidim var benim. Kara Murat
Mühürleseydi.
Derya gemisi Kara Korsan
Çıkar. Al şunu. Gözüm üstünde.
Bu ne böyle be?
Ne oldu, beğenmedin mi?
Beğenmedim tabii. Bu ne ya? Makarna hamur olmuş. Zaten tavuk ağzıma gelmiyor. Bu kadar parçalanmaz ki. Mundar etmişsin.
Başka?
İnsan buna bari bir şeyler eklerdi. Bu kadar çok sade olmuş. Bana şurada karabiber falan getirin.
Getireyim hemen.
Otur lan yerine. Beğenmedim oğlum. Buna ne dersin? Ha?
İyi tamam ya. Yemeyiz.
Zıkkım lan.
Yemem diyor abi işte.
Ulan ikinizi birbirinize vururum ha. Zıkkım lan lan. Yemiyorsanız da defolun gidin.
Ya benim çok çişim geldi.
Kalk götür şunu.
Yok artık. Sen de benimle geleceksin. Alt tarafı tuvaletimizi yapacağız.
Efendim patron. Tamam. Tamam patron.
Patron kim ya?
Patron aradı. Harekete geçin diyor.
Ulan Memo, sen buradan tüersin.
Lan hadi sen oğlum, kubura mı düştü?
Geldim geldim.
Hadi.
Benim çıkmam lazım. Bana bak. Bu çocuk tekin değil. Sakın gözünü bu çocuktan ayırayım deme, tamam mı?
Ayıp ettin abi.
Hele bir elinden kaçır. Ayıp ettiğini ben sana gösteririm.
Hadi oğlum be. Hadi. Hadi vur be. Vur. Puh, Allah'ın kazması seni ya.
Hadi Memo, başlat planı.
Of.
Ya benim çok çişim geldi ya.
Oğlum senin de amma çok çişin geliyor ya.
Ne yapayım Suat abi Allah aşkına ya? Tıva mı takayım?
Ya hadi gel, hadi gel.
Ayıp ediyorsun ama.
Ya hadi gel, gel hadi. Gel. Çabuk. Hadi bak burada bekliyorum ha, fazla oyalanma.
Bekle sen bekle. Çok beklersin.
Ne oldu lan, düştün mü?
Yok bir şey ya. Klozetin kapağı düştü.
Lan! Gel buraya, kaçma! Sakın bir yere kıpırdama.
Ben bırak. Anne. Bırak.
Hiç konusu!
Bırak. Bırak be. Bırak. Yapma. Bırak. Manyak mısın nesin ya?
Aa, sizin ne işiniz var burada?
Sizin ne işiniz var burada? Bu oğlan gerizekalı yüzlük yüzlük kuyruğuna geldi, kaçırıyordun çocuğu. Lan dur sen de. Batırıyordun, batırıyordun, bütün işi batırıyordun. Yürü lan sen de.
Bırakın ya.
Lan yürü yürü. Otur şuraya. Lan! Oturma lan sen.